Evet, iyi akşamlar Erkan Bey, Cansu Hanım, hoş geldiniz.
Sen hoş geldin Akif'ciğim, sen nasılsın?
Nasılsınız? Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Harikayım. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Eyvallah.
Güzel bir gece, neler söyleyeceksiniz?
Bir henüz yeni geldik, güzel mi değil mi göreceğiz. <laughs> Ee, iş, ama şu, her şey şu anda çok güzel gözüküyor. Sizleri gördük, keyfimiz yerinde. Her şey yolunda şimdi.
Evet, siz de hoş geldiniz Cansu Hanım. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız geceye?
Ee, çok hızlı hazırlandım. <laughs> Son dakika belli oldu her şey. Ama çok şükür Suudi beni bugün yalnız bırakmadı ve Oğuz. Evet.
Evet. Erkan Bey, tamirhane içinde artık gün sayıyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi az kaldı Akif, heyecanla bekliyoruz.
Ee, nasıl geçti çekimler öncelikle?
Vallahi çekimler güzeldi. Sonrası da ayrı film biliyorsun. <laughs> Miksajı, montajı hala da devam ediyor. Bu gece buradan on ikide oraya gideceğim hala. Böyle bir yüzde yüz iyi olsun diye uğraşıyoruz. Az kaldı inşallah beğenir herkes. Ya da beğenenler beğenir. <laughs> Bakacağız yani.
İnşallah diyelim. Onun dışında neler yapıyorsunuz peki?
Vallahi Akif sabah akşam bununla uğraşıyorum ya. Yani şu yedisi bir geçsin, yedisi var.
Evet.
O zaman işte D C P teslim etmiş oluyoruz biz. Sonra benim için artık yeni bir hayat başlıyor.
O zaman tekrar konuşalım seninle.
Bakacağım.
Evet, onu diyecektim.
<laughs> Aynen.
Tamirhane galasında o zaman yedisi görüşmek üzere diyelim.
Sekiz, sekizinde bir daha sor. <laughs> Yedisinde görüşürüz.
İyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık, görüşürüz.
Çok sağ olun.
Akif'in buralardayız, görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.